Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Bugün ben size ne yapacağım? Bugün sirke yapacağım. Şöyle elmalarım vardı, yenmemişti, yumuşamıştı, yoyulmasın diye aklıma geldi. Şöyle içli, yani içli dediğim çekirdekli falan temiz yerlerini ayırdım, yıkadım, tertemiz. Çöpüyle daha koyabiliyorum yani. Bunları sirke yapacağım. Şöyle elmam var. Elmamı bu bir güzel bidonum temiz, bidonuma dolduracağım arkadaşlar. Şöyle bidonuma doldurup bunu önceden doğradım, hazırladım. Yoyulmasın, çöpe atacağıma sirke yapayım dedim. Elma sirkesi olsun. Kullanırız. Her şeye para veriyoruz. Bu elmaya biz para verip alıyoruz. Sirke yapayım bari demiştim. Yani yenmedi, yumuşamış, böyle saman gibi olmuş. Ben öyle sevmiyorum. Şöyle suyumuzu da çeşme suyundan dolduracağım arkadaşlar. Siz göre göre aynı şeyine dolduracağım. Şöyle bir kaşık tuz atacağım bunun içine. Öyle göz kararı. Şöyle önceden yaptığım sirkem var. Size de göstereyim. Bunu önceden yaptım. Elimle de alayım. Bu da sirkenin anası. Bunu bunun içine parça parça koyacağım arkadaşlar. Suyumu kapatayım. Bu bir bardak da dökebilirim. Fazla da olabilir. Çünkü ben bunu sirke yapmak için aşağıdan getirdim. Şu anasını da koparacağım arkadaşlar. Şöyle koparayım, tamam, çabucak olsun diye. Bu anasını atmıyoruz. Bunu içine koyacağım. Maya yani bu. Böyle kat kat olmuş. Bak, tertemiz, mis gibi. Bir bardak daha doldurayım. Kalan da bir bardak, iki bardak da burada var herhalde arkadaşlar. Şunu koydum, şöyle su ekleyeceğim ona. Burada iki bardak sirkemiz var. Şimdi de şöyle doğradığım limonları. Bir de limon sirkesi yapacağım. Bunu kolesterola, kalp damar sağlığı için kullanılacak bir sirke bu. Antibiyotik yani. Limonlarım çoktu. Geçenki limonlarım. Bunlar yoyulmasın. Hava sıcak oldu burada. Onun için şöyle elimle doldurup aynı tuzu ekleyeceğim ona da.
Oğlum sen şunu yiyecek mi? Al şunu. Tuz ek ye. Bunları da dolduracağım arkadaşlar. Biraz aynı tuz ekleyeceğim. Bu limon şekerli değil ya. Belki biraz da şeker eklerim. Şekerli olması lazım. Böyle uyum sağlaması için. Şöyle. Bunu yarıya kadar doldurdum. Az da yapabilirsiniz. Ben limonlar yoyulmasın da sirke olsun diye doldurdum arkadaşlar. Hatta şurada da biraz varmış. Onu da doldurayım. Tam yönlük olacak. Şöyle suyum var. Bu suyumu ölçmüyorum. Bunun tabanda sirkemiz vardı zaten. Suyumu ağzına kadar dolduracağım arkadaşlar. Şu suyumu da dökeyim. Bidonumun doluna kadar. Buna tuz eklemem lazım. Şöyle buna tuzumu da ekleyeyim. Tuz eklemezseniz şarap oluyor arkadaşlar. Şunu da şuna tekrar ekliyorum. Çabucak olsun diye. Şimdi buna da suyumuzu ekleyeceğim. Buna tuzumuzu, sirkemizi ekledik. Onun taban kısmında anası var. Bu kaşığımızı çıkarıp arkadaşlar suyu doldurduğumda böyle tahta kaşık yardımıyla karıştıracağız. Bunu tahta kaşıkla karıştıracağız arkadaşlar. Çünkü tahta kaşıkla karıştırmazsak olmaz. Böyle suyumu da doldurayım. Şöyle ikisini de dolduruyorum arkadaşlar. Elimi de yıkıyorum. Şöyle kullandığım bez vardı arkadaşlar. Daha önceki takipçilerim bu bezimi, bu bez şöyle ağzına kapatıp bağlayacağım bunu böyle. Karıştırayım. Ondan sonra da size bağlamasını göstereceğim. Şimdi bunun içinde tuz, su, sirke, elma var arkadaşlar. Bu şekerli olduğundan buna şeker koymayacağım. Buna şeker koyabilirim bir kaşık daha fazla. Şöyle karıştıracağız. Bunu her gün karıştırmamız gerekiyor bu tahta kaşıkla.
Şunu da karıştırayım arkadaşlar. Limonumuz çok oldu. Bir de limon sirkesi deneyeceğim. Elmanınkini yapmıştım daha önce. Bu elma sirkesi tabandaki. Kendim yaptım. Bunu da deneyeceğim. Bunu kaldırayım. Şöyle ağzını bağlayacağım arkadaşlar. Size böyle. Bu bezim ıslak mahsus yaptım. Yani bunu böyle ıslak olsun diye değil, yıkamak için yaptım. Arkadaşlar sirkemizi yaptık. Bak bir de limon suyu sıktım ben bu. Hepsi limonun suyu. Bir baş sarımsak, yani bir tane değil, şöyle toplu haldeki bir baş sarımsağı bunun içine koydum. Bunu her gün şöyle çalkalayacakmışım. Ne olacak ben de bilmiyorum. Bu içilecekmiş. Tabii ki bir ay sonra bir koklayayım. Sarımsak kokuyor arkadaşlar. Çok asitli olarak da bunu dolaba koydum yoyulmasın diye. Bilmiyorum nasıl olacak. Ben de bunu deneyeceğim. Sonucunda gösteririm inşallah olduğunda. Arkadaşlar şöyle soğanımı doğrayıp difrizde yeşil fasulyem vardı. Her şey içinde var. Hazır. Onu pişireceğim. Bugün ne yaptım arkadaşlar? Çocuğu yirmi üç Nisan'a götürdük. yirmi üç Nisan konsepti çekmiştim. Hatta attım da. Öbür kanalıma da atmıştım. Berat telef geldi, telef geldi, telef geldi. Onu kaldırdım. Durmadan öyle diyorlar. Ben kendim çektim ki başkasının videosunu mu aldım sanki? Böyle öyle yazıyorlar. Aman uğraşamam. Kaldırdım. Yanına biraz da pilav yapacağım arkadaşlar. Bugün de böyle olsun. Ne yapayım? Çarşıya gidiyorsun. Her şey pahalı arkadaşlar. Her şey. Ocağıma koyayım şu ele elimi sileceğim.
Ben bunu kavrulsun. Arkadaşlar şöyle fasulyemi hem de elimle koyacağım. Şöyle indireceğim. Bunun içinde domates ne her şey var. Böyle biraz kapatayım. Şöyle dursun arkadaşlar. Şehriyemi hazırladım. Yağımı da döküp pilavımı hemen koyacağım. Şuraya yumurta pişirmiştim. Yemediler. Öyle kaldı. Artık ne olacak bilmiyorum. Onlar yaparken, hazırlanırken yemekler pişiyor arkadaşlar şöyle. Yemeğimiz pişsin. Yemekler pişerken arkadaşlar şöyle ağızlarını bağladım, koydum şeylerimi de. Nasıl, nasılsınız diye şöyle size bir, bir sizinle bir vedalaşalım dedim. Yemeğimiz kaynıyor arkadaşlar. Şu anda saatimiz daha erken, bir, bir buçuk iki saat var. Onun için yemek sunumunu size gösteremeyeceğim. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz bugün ne yaptık? Biz bugün ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık. Bayrama gittik. Oradan geldim, çocuklara bir yemek hazırladım. Onlar yediler. Kimi ders yapar, kimi oyun oynar derken evde sıkılıyorlar. Gel. Gel bakayım yanıma. Gel desin benim yirmi üç Nisan prensesim. Tepe takla aşılmaz, düzgün gelir.
Bunu.
Bu prenses kendini saklıyor. Bu yirmi üç Nisan'da oynamadı arkadaşlar. Sade baktı ama sıkıldı. Çok sıkılıyor bu. Bu evde de durmuyor. Haydi bir merhaba de ablalarına, teyzelerine, amcalarına, dayılarına. Hadi arkadaşlar. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Kalk üstünden. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.